Mesela Galatasaray gol attı filan yapsa bu sefer sahtekar diyecekler. O kurula girdiği an o formayı çıkaracaksın. Adalet bana lazım abi. Ben hep haklı olmalıyım. Adalet bana lazım, sana değil. Bu yıldız mıldız olayı bu seyirciye oynamaktan başka bir halt değil. Varsa eteğinizdeki taşları dökün arkadaş. Bana telefon açtı Erden Timur. Ben bazı kulüplerin yaptıkları işi çözemiyorum. Ne yapıyorlar? Abrakadabra mı yapıyorlar? Bir koyup üç mü alıyorlar? Bir de benim özel hayatım var abi ya, müsaade et de. Robda şamburu mu giyeceğim, pijama mı giyeceğim? Sana ne lan? Ali Koç'un %90 gideceğini çok evvel duydum. Hocam Icardi olsaydım alırdım be. Ben de alırdım. <laughs> Niye almayayım hocam? Bazı futbolcuların uçakta ayak ayak üstüne atıp ön koltuğun üzerine başkan bize Mercedes al dediklerini biliyorum. O kadın voleybolcular bizim erkek futbolculardan daha adam çıktılar. Anladın mı?
<laughs> Anladım hocam.
Anladın.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok konuşulan bir konuydu. Yusuf Günay, TFF Başkan Vekili, İcra Kurulu üyesi ve kulüp finans işleri, aynı zamanda Galatasaray eski yöneticisi ve bir videosu düştü. Galatasaray Molde maçında işte ayakta maçı izliyor, seviniyor, üzülüyor. Bununla ilgili de diğer takım taraftarlarından tabii bir tepki oldu. Sizin bu video ile ilgili görüşünüz nedir?
Şimdi şöyle düşünmek lazım yani. Yusuf Günay'ı tanırım. Efendi bir adamdır. Şimdi federasyon kurulurken öyle diyeyim hani rezalet bir Türkçe olur ya kurulurken. Federasyon kurulurken ya kardeşim bir tane Fener, bir tane Galatasaray, bir tane Beşiktaş, bir tane Trabzon alıyor musun? Alıyorsun. Bunlar taraf. Peki spor programları yapıyorsun. Spor programlarında aynı tipler yok mu? Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Demiyor musun bizim hakkımızı niye aramıyorsun diye? Gazeteciye veya televizyoncuya. Şimdi orada Galatasaray'ın Fener maçı olsa yadırgarım. Ankaragücü maçı olsa yadırgarım. Ama oynadığı maç Avrupa takımı, Türkiye'nin puanı var. Bir de Galatasaray'ın haklı olarak, adam Galatasaraylı. Galatasaray'dan dolayı federasyona girmiş. Haklı olarak adam kendi takımının galip gelmesini ister. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Galatasaray'a da para gelecek. Bu işin bir tarafı. Şimdi dönelim öbür tarafına. Şimdi bu adam sevinecek ama mesela Galatasaray gol attı filan yapsa bu sefer sahtekar diyecekler. Ya işte attık filan, işte zar zor filan mı diyecek. Ya adam hissiyatını dökmüş. Bir Avrupa maçında bunu yapmasını Fenerli de yapsa, Galatasaraylı da yapsa, Beşiktaşlı da yapsa hiçbir şey demem. Trabzon'da yapsa. Ama Galatasaray'la ilgili Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na bir iş gelirse orada Galatasaray'a omuz vermeye kalkarsa o olmaz.
O kurula girdiği an o formayı çıkaracaksın deniyor da çıkarıyorlar mı? Ben çıkardıklarına inanmıyorum. Çünkü Kulüpler Birliği'nden ve federasyondan, yeni değil bu federasyon değil, her federasyondan gelen haberlere göre bu iş böyle. Orada büyük tartışmalar oluyor. Bir kısmı dışarıya yansıyor, bir kısmı yansımıyor. Tabii işine gelenleri bir taraf yansıtıyor, bir taraf yansıtmıyor ama genelde basın onların ağzından alıyor bu işleri. Dinime küfreden Müslüman olsa demek lazım Yusuf Günay'ın olayında. Hepsi aynı. Hiçbir şey fark etmiyor yani. Ben hepsinin aynı olduğunu zannediyorum. Kolay kolay da yanılmam. Ya Fenerli de aynı işi yapar, Beşiktaşlı da yapar, Trabzon'da yapar. Avrupa'da filan yaparsa iyi de hani ligde mikte yapsa yadırgarım, ayıp olur derim.
Herhalde çekimden de anladığımız locada yan tarafta da Galatasaraylı olmayan birisi var. Yani o çekimi çünkü böyle gizli gibi çekip.
Ha, şimdi güzel bir yere geldin. O zaman da Yusuf Günay Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nda ve Başkan Yardımcısıysa bazı şeylere dikkat edecek hocam. Milletin ağzında jiklet vermeyecek. Buyur hem nalına hem mumuna çakıyorum. Vermeyeceksin jiklete, yapma hareketi. Yapmaya alkışla pat pat pat, kimse bir şey demesin. Değil mi? Doğru mu bilmiyorum. Yani alkışla tamam. Yani zıplama. Ama adam Galatasaraylı, adam Fenerli, adam Beşiktaşlı ya. Yani yapılacak bir şey değil. Yapılacak bir şey yok.
Aziz Yıldırım'ın bununla ilgili bir açıklaması vardı. Ben Fenerbahçeliyim, federasyon başkanı olmam diye. <laughs> Öyle bir açıklaması vardır. Meşhurdur, hep konuşulur.
Ama tabii yani şimdi Aziz Yıldırım yani ben taraf tutarım diyor. O zaman olmayacak. Şimdi ben Ankara güçlüyüm. Federasyon başkanı olsam Ankara Gücü'nün olayı gelse hayatta ağzımı açmam. Veya bir taraf kalırım kardeşim. Ne karar veriyorsunuz ona uyarım derim. Hani diyor adalet herkese lazım. Yok ya. Adalet bana lazım abi. Ben hep galip gelmeliyim. Ben hep haklı olmalıyım. Adalet bana lazım, sana değil. Benim adaletim senin ayaklarının ucuna kadar gelmeli ama sen ayak ucun buraya gelmemeli abi. Benim adalet mantığım o.
Tahkim Kurulu Galatasaray'ın 1959 öncesi için kurulan komisyonla ilgili itirazını reddetti. Şampiyonluklarla ilgili Fenerbahçe'nin talebinin araştırılacak. Sizin bununla ilgili görüşünüz nedir?
Benim görüşüm hiç değişmedi bu konuda. Böyle saçma sapan bir şey olamaz abi. Yani kardeşim ne zaman kuruldu bu? O tarihten sonra ne uygulandı? Bu işler öyle devam eder. Galatasaray 4 yıldız mı aldı, 3 mü aldı? Beşiktaş 5 mi oldu? Bu nasıl başladıysa öyle gider. Bunu geriye dönüp yaptığın zaman benim babam da gençken sarışın yeşil gözlüydü. Öldüğünde saçlar kahverengi, gözleri kahverengiydi. Yani öyle bir şey. Olacak şey değil ya. Ya saçma bir olay. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu acizlik ifadesi.
Yarın başka takımlar da gelecek. Bu acizlik abi, bırakın ya. Bırakın, önünüze bakın abi. Devam edin. 5 yıldız, 3 yıldız. Bana ne yıldızlar? Siz oynadığınız oyuna bakın abi. Ben sizin maçınızı keyifle izleyeyim ya. Bu yıldız mıldız olayı bu seyirciye oynamaktan başka bir halt değil. Eğer o tarz bir karar verirlerse zaten çarşı karışır. Ben Beşiktaş'ın Galatasaray'ın yerinde olsam hiçbir şekilde eğer bunu çıkarır da bu hakkı o kadar seneye dönük milattan önce o zaman taş devrine falan gitsinler. Ha, cilalı taş devri, yontma taş devri falan orada da başlasınlar. O zaman da vardı kulüpler. Saçma sapan bir şey abi, yapmasınlar. Bunu yaparlarsa diğer takımlar yıldız mıldız bitecek o zaman olay.
Hocam Erden Timur geçen sezonda belgeler açıklayacağım demişti sezon sonunda. Bir açıklaması oldu Galatasaray idmanında. Bu sezon her türlü şey yapılacak. Birliğimizin dağıtılması için her şey yapılmaya başlandı. Daha neler yapılacak bunları da anlatacağız dedi. Yine böyle bir açıklama.
Ya hocam hep aynı hikayeler ya. Bıktırdılar ya. Yani bunu Fatih Terim yapıyordu. Abdurrahim yaptı. Sonra Ali Koç yaptı. Bu yapıyor. Ya bırakın bu işleri. Varsa eteğinizdeki taşları dökün arkadaş. Bana telefon açtı Erden Timur bu konuda. Ben çünkü dedim ki ben bunu televizyonda çalıştığım müddetçe önünüze getireceğim. Sen bunu dedi, sen bunu dedi, sen bunu dedi. Sezon başı getirdim. Abdurrahim'i getirdim, Albayrak'ı. Timur'u getirdim, Erden Timur. Ali Koç'u getirdim. Devamlı getireceğim, söyleyeyim. Ya bırakın abi. Ya konuşun ya ebediyen susun. Fatih'te de vardı bizde, Fatih Hoca'da. Sezon sonu konuşacağım. Şampiyon olunca herkes unutuyor. Bir yerde tehdit bu. Valla ben federasyon olsam gel arkadaş buraya ne konuşacaksın ya? Varsa belgen bana ver derim. Çünkü ben konuştuğum zaman bende belge var dedim. Televizyonda açıkladım. Ya şu var ya, millet aptal ya. Ya kardeşim gizli olan bir şey olamaz ya. Bir işi 3 kişi biliyorsa, 2 kişi biliyorsa tamam. Bir tek sen biliyorsan üstünü kapatabilirsin. İkinci bir şahıs biliyorsa kapatamazsın. Net kapatamazsın. Bir gün iyisindir, yarın kötüsündür. Bu kadar basit.
Hocam dediğiniz olayla ilgili Abdurrahim Albayrak bu kayıtları açıklayacağım demişti. Sonra Başakşehir maçı şampiyonluk gelmişti.
Evet.
Maç sonunda Abdurrahim Albayrak'a sordum. Siz kayıtları açıklayacaksınız demiştiniz. Bugün açıklayacak mısınız diye. Buraya karıştırmaya mı geldin sen dedi bana direkt. <laughs>
Buyur. Bak, senin yaptığın iş doğru ama bu sefer karıştırıcı oluyorsun. Niye? Onun arkasında taraftar var. Birinde Beşiktaş taraftarı var, birinde Galatasaray taraftarı, birinde bilmem ne. Erden Timur bana söyledi biliyorsun orada yani ben bunu açıklayacağım dedi. Ne zaman dedim? Sezon bitsin hocam dedi. Şu anda dedi seviniyor bizim taraftar. Şimdi ben bunu açıklarsam polemik başlayacak dedi. Bu sevinç bitsin, transferden evvel bunu açıklayacağım dedi bana. Dediği sezon sonuydu. Hala açıklayacak ve hala konuşuyor Erden Timur. Olacak şey değil.
Yine bir açıklaması 30 milyon euro harcadıklarını söylüyor ve Türk futbolunun diğer kulüplerin de transfer kalitesini yükselttiğini söylüyor kendisi. Siz bu transfer şeyini nasıl görüyorsunuz, bu harcanan paraları?
Hocam matematiğim iyiydi.
Ayıptır söylemesi, ayıptır söylemesi. Ben Ankara Atatürk Lisesi çok kazık bir lisedir. Fen bölümü mezunuyum. Hem de Haziran'da. Yani 4-5 mezun verir Ankara Atatürk Lisesi Haziran'da. Cebirim, mebirim, geometrim iyidir. Ben bazı kulüplerin yaptıkları işi çözemiyorum. Ne yapıyorlar? Abrakadabra mı yapıyorlar? Bir koyup 3 mü alıyorlar? Yoksa makine mi var arkada basıp basıp dolarları, euroları getiriyorlar? Ben çözemedim hocam. Çözen varsa gelsin. Bir futbolcunun değeri 3 veriyorlar 5'e. Veriyorlar 6'ya. Öyle gözüküyor kağıtlarda bile. Ben çözemiyorum abi. Verilen kulüpler ne yapıyor? Evraklar nedir? Tabii bunları yapabilir kulüpler de. Federasyon, federasyon olacak. Maliye, maliye olacak. Maliye nasıl milleti kovalıyorsa, ki kovalamak da doğru yapıyor hata yapanları, kulüpleri de kovalayacaklar abi. Orada taraftarlık yapmayacaklar. Bu ödemeler harbi ödeniyor mu bankadan yoksa kağıt üzerinde mi kalıyor? Bunu da çözecek yer maliye. Biz çözemeyiz. Bizim aklımızda hep şüphe kalır. Bende değil, herkes de kalıyor. Her takımda kalıyor, her futbolcuda kalıyor. Bunu çözecek maliye, gel arkadaş buraya diyecek. Evraklara bakın, bir dakikada çıkar. Ha, çıkarırlar mı? Onu bilemem. Bak, o mı var ya mı? Hani ben sana diyorum ya. Hani penaltı mı? Penaltı mıysa verme. Penaltı zaten böyle veriyorsun cart diye. Şimdi bu transferler de bana hep mı geliyor hocam, mı. Anladın mı?
<laughs> Anladım hocam.
Anladın.
Hocam bir transfer demişken transferin son günü bir olay yaşandı. Emre Kocadağ bir kostüm partisine katıldı ve Beşiktaş taraftarlarının tepkisini çekti. Nuri Alço kostümüyle katıldı. Beşiktaş taraftarlarının da tepkisi oldu. Siz gördünüz herhalde görüntüyü.
Ya bir adamın özel hayatında bunu yaşaması gayet doğal. Gayet doğal. O gün bir parti verilmiş, partiye bornozla mı gitmiş bir kıyafetle.
Evet.
Çok doğal yani. Ha, transferin son gün niye, transferin başında mı olacaktı? Demek ki görevlilere görev vermiştir veya transfer yoktur o gün gitmiştir. Ben bu tip şeylere öyle bakmıyorum ya. Yani bir de benim özel hayatım var abi ya, müsaade et de. Robda şampuanı mı giyeceğim, pijama mı giyeceğim? Sana ne lan? Yani çırılçıplak olursam <laughs> tamam eleştir de. Ya adam kıyafet balosuna gitmiş, bornoz gibi bir şey giymiş. E gider abi. Arkadaş grubuyla. Onu ben ya inanamıyorum insanlara ya. Ya herkes benim gibi olmayacak. Herkes senin gibi olmayacak. Herkesin bir hayatı var. Herkesin bir doğrusu var. Herkes senin gibi düşünmeye mecbur değil ki.
Hocam Ali Koç duyumunu söylüyordunuz hep sezon sonu bırakacak diye. Şampiyonluk veya duruma göre sizce bırakması değişir mi? Bir de Saadettin Saran, Aziz Yıldırım, yani Ali Koç'tan sonrası kim olur Fenerbahçe'de?
Onu bilmiyorum. Kim olur?
Aziz Yıldırım'ın olacağını zannetmiyorum ama onun ekibinden birini çıkarabilirler mi onu bilmiyorum. Ama Ali Koç'un %90 gideceğini çok evvel duydum. Belki de ilk duyanlardanım. Hatta konuşmadım bir yerde. Şöyle duydum olayı, yani Ömer Koç'un ben çok yoruldum. Yani bunalıyorum. Ben tekrar döneceğim dediğini duydum. Ali Koç'un geleceğini duydum. Enteresan bir isim verdiler. Doğru yanlış mı? Bir CEO ismi verdiler. Ondan beraber yapacağını duydum. Bunlar bir duyum. Ama sanki hareketleri şampiyon da olsa gidecekmiş gibi. Dikkat et, hiç gözükmüyor. Ama o da sahneye çıkar yakında. Bende ne evraklar var demeye. Aradan Beşiktaş çıkar, şu evrakları bir gösterin. Bizde de evrak var filan. Ana, evrak savaşları. Dosya savaşları olacak bu sene. Ama bu sene epey gırgır olacak yani. Epey malzeme var.
Hocam Fatih Terim 70 yaşına bastı ve doğum gününe Şampiyonlar Ligi müziği eşliğinde geldi. Hoca bundan sonra teknik direktör olarak bir görev alır bir yerde, öyle bir kulüp görüyor musunuz ya da başkanlık mı? Fatih Terim için. Zor soru hocam.
Zor soru değil. Fatih arkadaşımdır, severim. Bazı huylarını beğenmem. O ayrı bir olay. Beğendiğim yönleri de var tabii haliyle. Artısı eksi. Türk futboluna da hizmeti bayağı fazladır. Zaten bence Türkiye'deki en üst düzeyi o yaptı. Yani Kupa 2'yi aldı. Kupa 2 Dünya Kupası'ndan filan önemliydi. Bir daha elediği takımlara filan bak. Ondan sonra da kızlar yaptılar. En büyük şey. Kadınlarımız yaptı. Kızlarımız da değil. Kadınlarımız yaptı. Helal olsun onlar. Fatih'in bundan sonra artık Galatasaray'da üst düzeyde görev alması lazım. Başkan yaparlar mı? Bence yapmazlar. Sivri adam. Çünkü Galatasaray'da enteresan bir grup var abi. Orada bir üst akıl var. Dikkat et bak. Mesela Fenerbahçe kavga ediyor, ortalık birbirine giriyor. Yangın oluyor. Galatasaray'da olmuyor. Galatasaray'da var ya, ulan konuşuyorlar. Biliyorum o konuşuyor, o konuşuyor, o konuşuyor. La ertesi günü bir restorana gidiyorum öğlen. O şarapları koymuşlar, muhabbet o konuşanlar. Fener'de o yok. Fener'de birbirlerini yiyorlar. Ya Fener'de kaç tane federasyon başkanı oldu? Bir tanesi bıraktı zaten. Fenerbahçeliliği bıraktı ki Nihat arkadaşımdır, iyi Fenerlidir. Ya birbirinize destek verin kulüp olarak. Yani Fenerliler birbirlerini aşağıdan çekiyorlar. Hani kazan kaynıyor, adam kurtulacak, aşağı çekiyorlar. Galatasaray öyle değil.
Ortak paydada buluşuyor Galatasaray.
Galatasaray buluşuyor. Ya Galatasaray bir temel atma töreni yaptı.
Herkes vardı orada.
Oradakilerin 3-4 tanesi kanlı bıçaklı biliyorum. Kanlı bıçaklı. Ama orada gözüktüler. Galatasaray bunu yapıyor. Fener yapamıyor.
Fener'in de yapması lazım.
Hocam biraz magazinsel bir soru. Icardi araba aldı biliyorsunuz. Rolls Royce 26 milyon euro. Dünyada 3 tane var. Birisi Icardi'ye özel. Sizin var mı böyle araba merakınız, bir koleksiyon <laughs> merakınız var mı?
Hocam Icardi olsaydım alırdım be. Ben de alırdım. Niye almayayım hocam? Bu paraları bana veriyorsanız niye almayayım hocam? Bir de Icardi alıyor. Kâr edecek abi ondan. Satacak iki misline ne olacak? Icardi cin gibi adam abi. Icardi araba alır, kullanır. Arabayı satar. Yani akıllı adam hocam. Akıllı olmasa o golleri atabilir mi?
Hocam İsmail Kartal'ı soracağım performansını. Sizce camianın ve taraftarın güvenini kazandı mı İsmail Hoca? Daha erken mi yoksa bunu yani?
Hocam erken be. Tamam bir yerden geçiyorlar da daha erken çünkü daha hangi takımlarla oynadı, nerede oynayacak, İsmail Kartal hangi oyuncuyu değiştirecek, ne yapacak onu görmem lazım. Ama takımını fena hazırlamamış. Diğerlerine göre Galatasaray'a ve Beşiktaş'a göre daha iyi görüntü veriyorlar. Daha böyle bir takım havasında oynuyorlar. Çıkarttığı adamla soktuğu adam arasında kalite farkı yok gibi bir şey. O büyük avantaj o tabii. Diğer takımlara karşı, Ankaragücü gibi takımlara karşı. Yani işte Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon bile daha henüz o kadroya sahip değil.
Hocam bir başka teknik direktörü soracağım. Sumudica geri döndü Gaziantep'e.
Herhalde şeyde çalışırken Gaziantep'te yöneticilere konuştu. Yöneticiler de onun biletini kestiler. Çok doğru olarak. Hatta ben bir cümle sarf ettim onunla ilgili. Türkiye'deki bütün çingene arkadaşlar ayağa kalktılar. Benim söylediğim işle o iş hiç alakası yoktu. Milletvekilleri bile girdiler, şov yaptılar. Yani Sumudica bilmiyorum abi. Ben kapıdan çıkan kadının topuğundan bakmam derim her zaman. Ama Türkiye'de hani şey var, eskiye rağbet olsa bu bit pazarına nur yağarmış. Demek ki ucuza geliyor.
İlginç bir kişilik bir de.
Ucuza çalışacak.
İlgi de çek.
İlginç kişilik. Atlayacak, zıplayacak. Galip gelirse kendinden, değilse hakemlerden. O da değilse yöneticiden filan diyecek, gidecek. Neler salladı giderken. Öyle hatırlıyorum. Adamı alıyorsun. Bazı şeyleri hak ediyorsun demektir hocam. Merakla izleyeceğim. Bakalım ne yapacak.
Hocam voleybol takımı şampiyonluk sonrası tarifeli uçakla döndü. A Milli futbol takımımız ise Eskişehir'e özel uçakla gitti. Bu çok tartışıldı. Ne dersiniz buna?
Ama bir evvel bir özel uçak gittiydi. Bir evvelki maçta öyle hatırlıyorum ben. Bunu niye öyle yaptılar bilmiyorum. Abi kızlarımıza, kadınlarımıza ne desek az, helal hoş olsun onlara her şey. Ben Kore-Japonya maçlarında oradaydım. Kore-Japonya'daydım.
Dönüşte bazı futbolcuların uçakta ayak ayak üstüne atıp ön koltuğun üzerine başkan bize Mercedes al dediklerini biliyorum. Şimdi bu kızlarımız, kadınlarımıza da helal olsun. Kadınların hiçbirisi 5 kuruş para lafı etmediler. 5 kuruş para lafı etmediler. Yani öyle kadınları başımın üzerinde taşırım abi. Başımın üzerinde taşırım. Helal olsun onlara. Demek ki o kadınlar, o kadın voleybolcular bizim erkek futbolculardan daha adam çıktılar. Adamlık demek illa erkeklik demek değil. Yani milli takım kampında ne pazarlıklar yapıldığını, neler ortaya döküldüğünü, ne rezillikler olduğunu biliyoruz. Sabaha kadar kumar oynayıp sabah antrenmana çıkmayanları da biliyoruz filan. Bunları yaşadıktan sonra bu kızların, bu kadınların bize yaşattıkları olacak şey değil ya. Helal olsun onlara. Helal olsun onlara. Yani hepsi adammış abi.
Son soru futboldan değil, spordan değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir açıklaması. Vakalar artıyor, salgın kalıcı olabilir. <laughs> Bununla ilgili görüşünüz nedir hocam?
Hocam ya, tahmin ediyorum bir 10 sene sonra, 15 sene sonra yaşar mıyız? Bu Dünya Sağlık Örgütü dahil insanların kimyasıyla oynuyorlar. Birileri büyük paralar kazanıyorlar. Büyük paralar. Bunların içinde ben birkaç ailenin olduğunu zannediyorum. Bizlerle top gibi oynuyorlar ya. Bizim için onların saati miati, bizim saatimiz onlar için önemli değil. Oynuyorlar ya, bir halt çıkarttılar işte bu. Ne o? Bilmem ne, nereye geldiğimizi gördün ya. Trilyonları vurdular, neleri vurdular. Oynuyorlar abi, birkaç aile dünyayla oynuyor. Onun için inanmıyorum. Hocam ya, yıllardır, yıllardır doktorlar, benim abim de doktor, kadın doğumcudur. Yıllardır doktorlar dediler ki aman ha, gündüz saat 12, 2 güneşini almayın, akşamüstünü alın dediler. 50 yıl bunu dediler. 50 yıl sonra diyorlar ki şimdi akşamüstü güneşi daha tehlikeli. O dik geldiği zaman al güneşi. Yıllardır yumurta yemeyin dediler ya, yumurta. Yumurta dediler zarar. Şimdi de yemekte yumurta ye diyorlar. Hocam ben ne yaptım biliyor musun hayatım boyunca? Denedim, baktım. Bana iyi geliyor yaptım. Bana kötü geliyor yapmadım. O kadar basit. Herkese tavsiyem o. Onu ye, bunu yeme. Sana ne lan ne yiyeceğim? Sen mi karar vereceksin? Sen bana belli bir kültürü verirsin.
Gerisini bana bırakırsın. Bir de benim beynim var abi, aklım var. Ben kendi aklım ne kadarsa ona göre yaparım. Kur'an'da bile ne diyor? Allah diyor ki sana akıl verdim, aklını kullan diyor. Bir tek cümle ya. Bana anlatıyorlar o bu bu. Yok abi, sana akıl verdim, aklını kullan diyor. Bana verdiğin akıllandı, ben gidiyorum. Allah razı olsun. O kadar basit.
Teşekkürler hocam. İzleyicilerimize bir şey söylemek ister misiniz? Soru gelsin mi size hocam?
Gelsin abi. Sorabilirler ya. Zor soru olmayacak. <laughs> Hocam her şeyi sorabilirler. Bu aleme yani <laughs> bir laf var argoya. Biz bu aleme gelin geldik babası babası derler filan. Ben şeyi de severim böyle canlı canlı, anlıyor musun? Soru cevap. Bayılırım.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim hocam.